O ne? O ne? Nasıl kaçacağız?
Ya gitsene!
Ya tamam tamam benim Mete.
Mete!
Mete!
Ben bittim. Artık koşmamıza gerek yok. Nasıl olsa çıkamazlar.
Nereden biliyorsun?
Orman çocukları orman sınırından çıkamıyor, unuttun mu?
Doğru.
Elif iyi misin?
Ne kadar çok korktum biliyor musun?
Özür dilerim. Ben sadece burayı korumaya çalışmıştım.
Sen bana bakma. İyi yaptın. Hem ben fazla korkmuş olabilirim.
Nasıl da kaçtılar ama.
İyi de sen ne ara çıktın? Biz hiç görmedik seni.
Suyla topçukların etkisi geçiyor.
Of, bunu hesaplamamıştım.
Su deposu da bitti ya.
Pil de bitiyor. Sapanları alın hadi. Hadi. Hadi.
Kankam benim ya.
Dur dur, çamur var.
Olursa olsun sen bizi kurtardın ya. Çamur nedir ki?
Nasıl da korktular ama.
Evet, Sinan'ı gördünüz mü? Kesin yüz metre rekorunu kırmıştır.
Bizi bile inandırdın. Şu kızın haline bak.
Ne varmış halimde? Hem bir tek ben korkmuşum gibi konuşmayın. Sizi de gördük.
Aslında ben fazla korkmadım.
Hı, belli. Korkudan duvarı yıkıp geçecekti.
Ulu bunu bırakın da. Ben bir an Ayşe'ni kaybedeceğiz diye çok korktum.
Ama kaybetmedik.
Arkadaşlar zaferimizi yemekte kutlasak.
Yemek mi?
Adrenalin beni birazcık acıktırdı da.
İnanamıyorum ya. Orman çocuğu gerçekmiş. Resmen kanlı canlı karşımızdaydı. Az kalsın bizi yakalıyordu. Allah'ım kim bilir bize neler yapardı. Düşünmesi bile korkunç. Çaylaklar nerede? Göreniniz var mı?
Bakın geliyorlar.
Siz nasıl kaçtınız ya?
Ha, arka pencereden
Burak nerede?
kaçarken düştü. Üstü başı çamur oldu. O da eve gitti.
O kadar korkunçlardı ki. Dişlerini görmeniz lazımdı.
Diş mi?
O kadar kocamandı ki kaplan dişi gibiydi. Beni bile tek seferde yutabilirdi. Sizin açamadığınız kapıyı o elini bile sürmeden açtı. Arkasından da ötekiler ağaçlardan inmeye başladılar. Onlar kapıdan girerlerken biz arka pencereden kaçtık. Ama çok hızlıydılar. Bizi hemen yakaladılar.
Ee nasıl kurtuldunuz?
Onlarla bir anlaşma yaptık. Canımız karşılığında Aşiyan'ı onlara verdik.
Ne ara verdik ya?
Uyduruyorsunuz. İnanmıyorum size.
İsterseniz gidip bakabilirsiniz.
Ben bir daha o ormana asla gitmem. Hadi gelin gidelim. Bu işte bir şey var.
Vallahi çok zekiceydi Mete. Tebrik ederim.
İyi de o hikayeyi ben uydurdum. Sen devam ettirdin.
Tamam Aslı'cığım tamam. Seni de tebrik ederim.
Vallahi ben bile yedim. Ha bu arada yemek demişken hani biz yemek yiyecektik?
Ne oldu Mete? Bence Sinan orman çocuğu hikayesine inanmadı.
Nasıl inanmadı ya? Korkudan gözleri pörtledi.
Olabilir ama içimde kötü bir his var. Yeniden Aşiyan'a saldırabilirler. Ne yapacağız peki? Aklımda daha iyi bir çözüm var.